Merhaba arkadaşlar, altı Temmuz Salı gündüz Ankara yarış tahminleri için sizlerle birlikteyim. Ankara'da dokuz koşulu bir yarış heyecanı olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben kısaca sizlere kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları paylaşacağım. Sizler de videomu seyrettikten sonra kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları da ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında handikap on beşte üç ve yukarı gelen safkan İngiliz atlarının bin dört yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Nizamettin Demirel'de piste çıkacak olan beş numaralı Belanus isimli safkan'a vereceğim. Tek ve sert ciddi rakibi ise Muhammed Özdemir'de piste çıkacak olan ve son üçüncülüğünü çok beğendiğim üç numaralı Caravaggio isimli safkan olacaktır. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte üç ve yukarı yer safkan İngiliz atlarının iki bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Vedat Abic'ler piste çıkacak olan ve son kum koşusunu ölçü almadığım iki numaralı Ceylincan isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ilk bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise şartlı beşte iki yaşlı safkanın İngiliz atlarının bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'da piste çıkacak olan iki numaralı Flashbang isimli safkan'a vereceğim. Tek ve sert ciddi rakibi ise Gökhan Kocakay'da piste çıkacak olan bir numaralı Eskit isimli safkan olacaktır. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağına geldiğimizde ise handikap on dörtte üç yaşlı safkan İngiliz atlarının bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Uğur Temurdağ'da piste çıkacak olan ve son koşusunu kazanma başarısı gösteren altı numaralı Boranil isimli safkan'a vereceğim. Rakibi ise öncelikli ismim Muhammed Özdemir'de piste çıkacak olan beş numaralı Oğlum Savaş isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Vedat Abic'ler piste çıkacak olan ve son koşusunu ölçü almadığım dört numaralı Madame Lestrange ve İsmail Demirtaş'la piste çıkacak olan üç numaralı Power Rhythm isimli safkanlar gerçekleştirebilir.
Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı safkan İngiliz atlarının bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'la da piste çıkacak olan on beş numaralı Yektu Renk isimli safkanı vereceğim. Tek ve sert ciddi rakibi ise M. Müslüm Çelik'le de piste çıkacak olan beş numaralı My Secret Raptor isimli safkan olacak. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise handikap on beşte dört ve yukarı yer safkanlara patlanın bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Müslüm Çelik'le piste çıkacak olan yedi numaralı Aladini isimli safkana vereceğim. Rakibi ise öncelikli ismim Müslüm Baydan'la piste çıkacak olan altı numaralı Kaçer Kızı isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Akın Sözen'le piste çıkacak olan iki numaralı Çivit isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise kısa vade altıda üç yaşlı safkanları patlanın bin iki yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Saadettin Bozat'ı piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu iki koşuda kazanma başarısı gösteren üç numaralı Özaydın isimli safkanı sizleri sever arkadaşlarıma günün bir diğer bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde ise handikap on altıda dört yaşlı safkan Arap atlarının iki bin yüz metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Ahmet Çelik'le piste çıkacak olan dört numaralı Diavasi isimli safkana vereceğim. Rakibi ise öncelikli ismim Nizamettin Demirdağ'da piste çıkacak olan bir numaralı Çakmak isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise önde boş kalması durumunda etkili koşmasını beklediğim Özcan Yıldırım dersteki altı numaralı Yeltay Bey isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dokuzuncu koşusu ve son ayağına geldiğimizde ise Maiden üç yaşlı safkanın İngiliz atlarının bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'da piste çıkacak olan üç numaralı King Çınar isimli safkana vereceğim. Tek ve sert ciddi rakibi ise Gökhan Kocagil'de piste çıkacak olan ve ilk, ilk çıkmış olduğu iki koşuda ikinci ilk çıkarma başarısı gösteren on dört numaralı Valley of Flowers isimli safkan olacaktır. Benim Ankara yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şansınız bol, yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Görüşmek üzere.